Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Acil yayınlarına yine seçme bir soru var. Sorumuz yaklaşım sorusu. Hani limit tarzı da diyebiliriz ama geometri bilgimizi de kullanarak yapabiliriz. Şimdi A B C'de bir kare. A D A, F C ve E C x birim olduğuna göre diyor. Bir de şunu soruyor. Fx fonksiyonu x değerleri alan A E F, A E C F'yi verdiğine göre, yani x'e bağlı olarak değişiyor. Fx'in grafiği x yerine A yazdıkça ve değiştirdikçe y yerine neler gelir diye soruyor. Şimdi o zaman şu yorum yapalım. A B C'de bir kare ise bu bir kenarı A ise buraya A eksi x kalıyor. Buraya da A eksi x kalıyor. Buraya da A. Ben şu istenen alana S dersem S alanı nasıl bulurum? Büyük kareden çıkartırım. Yani A karenin alanından çıkartırım. Şuradaki alanları. İkisi de eşit, aynı alan zaten. Bir tanesini alanını bulup iki ile çarpacağız. Öyle çıkarırız. A çarpı A eksi x bölü ikidir. Dik kenarlar çarpımının yarısı. E bundan iki tane çıkaracağız. iki ile çarpalım. İstediğim alan nedir? A kare. Şimdi bak içeri dağıtıyorum A kare. Önünde eksi var. Eksi A kare. Eksi A eksi önünde eksi var. Artı A x cırt cırt. Benim bulunduğum alan A ve x'in çarpımı eşit. Şimdi x'e göre y değerleri bulacağız. Alan nasıl değişecek? X ve y yani alan. Çünkü x'e bağlı olarak alan çıkıyor. X yerine sıfır verirsem sıfır. Zaten o belli. Grafiklerde aşağıda bakabilirsiniz. Şimdi x'e ben A versem en başta eleyebileceğim olsun. Hepsinde A var. A versem A yazarım, alan A kare çıkar. Y'si A kare çıkacak. Bak inceleyeyim şıkları tek tek. Tamam, A verirsem A kare, A verirsem A kare. Farklı şekilde onu inceleyeceğiz. A verirsem A kare, A verirsem A kare. A bölü iki verirsem de A kare diyor. O olmaz. Bu gitti. E şıkkı gitti. Soru geniş olduğu için mecbur iniş çıkış yapıyoruz. X yerine A bölü iki yazarsan A kare bölü iki olur. A, A, A kare olmaz bir daha. O şıkkı o yüzden. Peki üç beş tane rakam vererek gidişatı görelim. Mesela x yerine bir verirsem ne olur y? iki A olur. Buna göre biliyoruz. X yerine iki verirsem, pardon, x yerine bir verirsem şöyle yapayım. bir A olur. bir A. iki verirsem iki A. X yerine üç verirsem üç A olur. Bak, doğrusal olarak artıyor. Atıyorum bu üç katına çıktı, bu da. Bu iki, üç bölü iki ile çarpıldı, bu da karşısında. O zaman doğrusal fonksiyon vardır bunların arasında. X ve e, alan arasında. O zaman doğrusal fonksiyon nedir arkadaşlar? Şöyle yan, yan çizmiş olmayayım da. Düzelteyim şunu. Doğrusal fonksiyonun grafiği eksenler böyleyse bu şekilde gider. O zaman bakıyorum. Dalgalı şekilde gidiyor bunlar. Dalgalı olamaz arkadaşlar. Burada da olamaz. Geliyorum. Burada da olamaz. Dalgalı doğrusal şekilde gider. X ne kadar artarsa alan o oranda artıyor. O zaman ne diyoruz? Cevabımız Deniz.